Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde size cemiyetleri anlatacağız. Evet arkadaşlar, ilk önce biz cemiyetleri iki gruba ayırmamız gerekiyor. Birincisi zararlı, ikincisi yararlı. Yani milli cemiyetler olarak ayıracağız. Arkadaşlar, zararlı cemiyetleri ise kendi arasında iki gruba ayırmamız gerekiyor. Bir, Türklerin kurduğu yani milli varlığa düşman cemiyetler. İki, azınlıkların kurduğu cemiyetler diye iki gruba ayırıp inceleyeceğiz. Peki Türklerin kurduğu zararlı cemiyetler nelerdir arkadaşlar? İlk önce bir isimlerine bakalım. Sulh, Selameti, Osmaniye Fırkası. İkincisi Teali İslam. Üçüncüsü Hürriyet ve İttifak Fırkası. Dördüncüsü Kürt Teali. Beşincisi İngiliz Muhipler Cemiyeti ve bir diğeri Wilson Prensipleri Cemiyeti'dir arkadaşlar. Buna karşılık azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetlerden de bahsedelim. Mavi Mira, Etniki Eterya, Pontus Rum, Taşnak ve Hınçak, Alyans İsrail Cemiyeti. Bir de bunlara karşı bağımsızlık uğruna kurulan yararlı cemiyetlerimiz yani milli cemiyetlerimiz Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti, İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti, İzmir Reddi İlhak Cemiyeti, Kilikya Cemiyeti, Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Trabzon Havalisi Ademi Merkeziyet Cemiyeti, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Anadolu Kadınlar Müdafaa-i Vatan Cemiyeti, Milli Kongre Cemiyeti ve bunların dışında saymadığımız birçok yararlı cemiyetimiz vardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce biz milli varlığa düşman cemiyetlerden başlayalım. Sulh, Selameti, Osmanlı, Osmaniye Fırkası, İttihat ve Terakkilerin İttihat ve Terakkilerin karşısında olmuşlardır. Bunlar padişaha bağlılığını ne yapacaklardır arkadaşlar? Savunacaklardır. Sulh Selameti Osmanlı Cemiyeti'nin amacının kurtuluşun padişahta olduğunu aradığını bileceğiz. Arkadaşlar ikinci cemiyet ise Teali İslam. Bunlar da ülkenin kurtuluşunun halifede, halife yani İslam dünyasında olduğuna inanıp halifete ve halifeye ve saltanata bağlılık gösterecekler diyoruz arkadaşlar. Arkasına Kürt Teali Cemiyeti, İngilizlerin yardımıyla İstanbul'da kurulan bir cemiyettir. Wilson ilkelerinden yararlanarak Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir Kürt devleti kurmayı ne yapmışlardır? Amaçlamışlardır diyeceğiz.
Arkasından Hürriyet ve İttifak Fırkası, İttihat ve Terakki'nin en büyük karşıtlarındandır arkadaşlar. Bunu bileceğiz. Mondros'tan sonra milli mücadeleye karşı iç ayaklanmalara öncülük etmişlerdir. Bunu bilmemizde her zaman fayda var arkadaşlar. Ve Alemdar ve Peyami Sefa gazetelerinde görüşleri yayımlanmıştır. Bunu da kesinlikle ne yapmayacağız? Unutmayacağız. İngiliz Muhipler Cemiyeti. Arkadaşlar İngiliz Muhipler Cemiyeti ise bunlar İngiltere'nin mandasına girelim diyor. Bizi ne padişah ne halife ne milli mücadeleciler, bizi hiç kimse kurtaramaz diyorlar. Bizi kurtaracak olan bir kişi varsa, bir devlet varsa diyor, o da İngilizler diyor. En iyisi biz gidelim İngiliz'in mandasına girelim, İngiltere bizi koruyup kollasın diyor. Bunu da en çok savunan kişi kim biliyor musunuz? Damat Ferit Paşa. Damat Ferit Paşa İngiliz hayranıdır. Bunu kesinlikle unutmayın. Arkasına arkadaşlar Wilson prensipleri. Wilson'u kim yayınlamıştı arkadaşlar? A B D Başkanı Wilson yayınlamıştı. Bunlar ise neyi düşünüyor? Bizi İngilizler de koruyamaz. Bizi koruyacak olursa kim korur diyor? A B D mandası korur diyor. Bundan dolayı bunlar da A B D'nin mandasına girmek istiyorlar. Halide Edip bir dönem A B D mandasını savunmuştur. Fakat daha sonra Halide Edip adı var. Milli mücadele yanlısı görüşlerini ne yapacaktır arkadaşlar? Sergileyecektir diyoruz. Ne yapmadık arkadaşlar? Bunları kesinlikle unutmadık. Evet, sıra geldi azınlıkların cemiyeti. Arkadaşlar azınlıkların şöyle bir genel, genel amacından bir bahsetmek istiyorum. Azınlıkların genel, genel amacı Anadolu'da bağımsız devlet kurup Osmanlı topraklarını parçalamak. Ve ilk başlayacağımız cemiyet Mavi Mira Cemiyeti'dir. Peki bu Mavi Mira Cemiyeti diğer adı Karagün olarak geçer arkadaşlar. İstanbul Rum Patriki tarafından kurulmuştur. İzmir ve çevresi Doğu Trakya Yunanistan'a katılmak istenecek. Adamların büyük bir amacı var. Megalo İdea, yani büyük bir Yunanistan kurmayı amaçlayacaklar. Ve İstanbul merkezli eski Bizans devletini yeniden canlandırmayı ne yapmışlardır arkadaşlar? Amaçlamışlardır diyeceğiz. Kesinlikle bunu unutmayın. İstanbul'da eski Bizans İmparatorluğunu yeniden canlandırmak isteyecekler. Tamam mıdır arkadaş? Ve azınlıkların kurduğu cemiyetler içerisinde en geniş kapsamlı faaliyet gösteren cemiyet Mavi Mira Cemiyeti'dir.
Arkasından arkadaşlar Etniki Eterya Cemiyeti. Etniki Eterya Cemiyeti Rumlar tarafından kurulan ilk cemiyettir. Hatta Yunanistan'ın bağımsızlığı kazanmasında en etkin rol oynayan bir cemiyettir. Tamam mı arkadaşlar? Yunanistan'ın bağımsızlığını sağlamak için kuruldu. Girit isyanına neden oldu arkadaşlar bu dönem Etnik Eterya Cemiyeti. Mavi Mira ve Pontus Cemiyetleri ile ilgili ortak çalışmalar yaptı. Hatta Osmanlı Devleti'nin bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında Rusya ile imzaladığı Edirne Antlaşması ile Yunanlılara ne yapmışlardı arkadaşlar? Bağımsızlık verilmişti. Hatta bu Yunanlılar Etnik Eterya ile ne yapacaklar? İzmir ve çevresini de ele geçirecekler. Hatırlayın, Paris Barış Konferansı'nda ne yapılmıştı? İzmir ve çevresi Yunanlılara verilmişti. Yunanlılar da İzmir ve çevresini alıp ne yapmaya başlayacak? Büyük bir Yunan devleti kurmayı amaçlayacak. Pontus Rum ve Mavi Mira cemiyetleri her zaman birbirlerini ne yapacaktır? Destekleyecektir diyoruz. Geldik Pontus Rum Cemiyeti. Peki arkadaşlar, Pontus Rum Cemiyeti'nin merkezi neredir? Arkadaşlar, Pontus Rum Cemiyeti'nin merkezi Trabzon'dur. Amacı ise Trabzon'u Türklerin elinden tekrardan alıp bu bölgede Trabzon'da Pontus Rum Devleti'ni yeniden kurmak isteyeceklerdi. Hatırlayalım, biraz geriye gidelim. Trabzon'da bulunan Pontus Rum Devleti'ne kim son verecekti? Fatih Sultan Mehmet son verecekti. Amacı ise Bizans İmparatorluğu'nun yeniden canlanmasını ne yapmaktı? Engellemekti diyoruz. Döndük arkadaşlar Taşnak ve Hınçak Cemiyeti. Hatırlayalım arkadaşlar. Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurulmak isteniyordu ya. İşte Doğu Anadolu'da kurulmak istenen Ermeni devletinin faaliyetlerini Taşnak ve Hınçak Cemiyeti yürütüyordu. Bundan dolayı Doğu Anadolu bölgesinde özellikle ne yapıyorlardı arkadaşlar? Sürekli sıkıntı çıkartacaklardı. Bunu kesinlikle unutmayın. Bu bölgedeki Ermeniler özellikle Türklerin farklı bölgelere göç etmesini ne yapacaklar? Sağlayacaklardı. Neden? Çünkü Wilson ilkelerinde ne diyordu? Hangi millet nerede çoksa o bölge o millete bırakılacak. İşte Taşnak ve Hınçak Cemiyeti'nin üyeleri bu bölgedeki Türklere baskı, zulüm yaparsa Türkler bu bölgeden farklı yerlere ne yapacaktır arkadaşlar? Göç edecektir diyoruz. Geldik Alyans İsrail Cemiyeti'ne. Bu cemiyetin amacı ise Elazığ'dan başlayıp Filistin'e kadar olan bölümde büyük bir İsrail, yani büyük bir Yahudi devleti kurmaktır diyeceğiz. Evet arkadaşlar.
Az, hem Türklerin kurduğu hem de azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetlerden sizlere bahsettim. Evet, şimdi sıra geldi milli mücadele, yani ulusal varlığa yararlı cemiyetler. Milli cemiyetlerimiz neler? Onlardan bahsedelim arkadaşlar. İsimlerini ben saymıştım size. Şimdi tek tek bunları inceleyeceğiz. Arkadaşlar, Trakya Paşaeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Bu cemiyet Edirne'de kurulmuştur arkadaşlar. Bunu bilmemiz lazım. Niye Edirne'de kuruluyor? Hatırlayın, Mavi Mira Cemiyeti'nin amacı neydi? Trakya bölgesini alıp bu bölgede, İstanbul'da alıp bu bölgede bir Bizans İmparatorluğunu, büyük bir Yunan devletini kurmayı amaçlamaktı. E bizim elimiz armut mu topluyor? Bunların bu bölgede devlet kurmalarına biz izin verir miyiz? Hayır, kesinlikle ne yapmayacağız arkadaşlar? İzin vermeyeceğiz. Ve Mondros'tan sonra kurulan ilk direniş cemiyetidir. Bak bak çok önemli. Mondros'tan sonra kurulan ilk direniş cemiyetidir diyeceğiz arkadaşlar. Amacımız bak, Doğu Trakya'nın Yunanistan'ın eline geçmesini engellemek. Yani Mavi Mira Cemiyeti'nin faaliyetlerine bu bölgede ne yapacağız arkadaşlar? Engel olacağız. Allah göstermesin, Osmanlı Devleti dağılırsa, Osmanlı Devleti'nin başına bir durum gelirse Trakya'da yeni bir Türk devleti kurulacak. Trakya Cumhuriyeti olarak. Arkadaşlar, bu cemiyetlerin içerisinde, özellikle yararlı cemiyetlerin içerisinde sadece bir tanesinde yeni bir devlet kurma amacı var. O da Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nde. Diğerleri bölgesel olarak bağımsızlığımızı sağlamaya çalışıyor. Ama Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti ne diyor? Allah göstermesin, Osmanlı Devleti yıkılır, parçalanır. Bu bölgeyi kaybedersek burada Yunan Devleti ya da Bizans Devleti kurulacak olursa Trakya'da yeni bir devlet kuracağız diyor işte bu cemiyet. O yüzden bu cemiyet bizim için çok çok önemlidir. Arkasına geldik arkadaşlar. İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti bizim için önemli arkadaşlar. Hatırlayın, İzmir'in Paris Barış Konferansı'nda kime verilmişti? Paris Barış Konferansı'nda İzmir ve çevresi Yunanlılara verildi. Hatta daha sonra Yunanlılar bu bölgede Rum nüfusu fazla deyip İzmir ve çevresini ne yapacaklardı arkadaşlar?
İşgal edecekti. Ve bundan dolayı İzmir ve çevresinin Rumların yani Yunanlıların eline geçmesini engellemek için İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti kurulacak. Arkasına da İzmir Reddi İlhak Cemiyeti kurulacak. İngilizlerin, İngilizlerin demişim pardon, Yunanların İzmir'i işgal etmesi üzerine ne olacaktır arkadaşlar? Kurulacaktır diyoruz. Birinci ve ikinci Balıkesir Alaşehir Kongrelerinin düzenlenmesinde etkili olmuşlardır. Yani Batı bölgesinin Yunanların eline geçmesine ne yapacaklardır arkadaşlar? Tamamen karşı geleceklerdir. Kilikya. Arkadaşlar Kilikya dediğimiz zaman nere olduğunu bileceğiz. Kilikya şalgamları. Şalgam nerenin ürünüdür arkadaşlar? Adana'nın. Heh, Adana dediğimiz zaman aklımıza Kilikya gelecek, şalgam gelecek. Adanalılar delikanlı adamlardır arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayacağız. Anadolu'da Ermeni ve Fransız faaliyetlerine Adana milleti izin verir mi? Hayır. İşte bundan dolayı Kilikya Cemiyeti İstanbul merkezli olarak kurulacak. Fakat daha sonraki dönemlerde merkezi Adana'ya taşınacaktır. Çukurova bölgesinin Fransızların ve Ermenilerin eline geçmesi için ne yapılacaktır? Mücadele edilecektir. Bundan dolayı önemli bir cephedir. Bir de arkadaşlar Kilikya Cemiyeti ile ilgili şunu söyleyeyim. İsmine baktığınız zaman arkadaşlar yabancı bir isim gibi duruyor. Kilikya Adana'nın eski adıdır. Bundan dolayı bakın zararlı cemiyetler içerisinde düşünmeyin kesinlikle. Kilikya Cemiyeti yararlı bir cemiyettir diyoruz. Evet, döndük diğer yararlı cemiyetlerimize bakalım arkadaşlar. Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Trabzon Havalisi Ademi Merkeziyet Cemiyeti. Arkadaşlar bu cemiyetlerin özellikleri aslında şu. Az önce ben size zararlı cemiyetler içerisinde bir cemiyetten bahsetmiştim. Pontus Rum Cemiyeti. Pontus Rum Cemiyeti'nin amacı neydi? Trabzon'da bir Rum devletinin kurulmasını sağlamaktı. İşte Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin amacı ise Trabzon'da Rum devletinin kurulmasını ne yapmaktır arkadaşlar? Engellemektir. Bundan dolayı bu cemiyetler önemlidir. Bir de Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Hatırlayalım arkadaşlar. Doğu Anadolu'da Taşnak ve Hınçak adında ne kurulmuştu? Zararlı cemiyet kurulmuştu. Doğru mu? Ve bu cemiyetin amacı doğuda bir Ermeni devleti kurmaktı. İşte biz de Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni kurarak Taşnak ve Hınçak Cemiyeti'nin zararlı faaliyetlerine karşı mücadele edeceğiz. Yani doğuda Ermeni devletinin kurulmasını engellemek isteyeceğiz. Bu cemiyet zaman içerisinde şöyle kararlar aldı. Doğu Anadolu bölgesinden kesinlikle göç edilmeyecek. Doğu illerine bir karşı saldırı olursa mücadele edilecek. Bilim, din, ekonomi alanda teşkilatlanılacak ve Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ve Trabzon Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ilerleyen dönemlerde Erzurum Kongresi'nin düzenlenmesine neden olacaklardır arkadaşlar. Arkasına dönelim. Kars İslam Şurası Doğu Anadolu'daki Ermeni faaliyetlerine karşı kurulan bir cemiyettir. Bunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Milli Müdafaa Cemiyeti, bunu bileceğiz arkadaşlar. Anadolu halkına silah sağlayan cemiyettir. Önemlidir bizim için arkadaşlar. Bunu bilmemiz zorunlu, sınavlarda çıkma ihtimali yüksektir. Milli Müdafaa Cemiyeti, Milli Karakol Cemiyeti arkadaşlar İstanbul'dan Anadolu halkına silah ve mühimmat sevkiyat işlerini yürütmüşlerdir. Bakın arkadaşlar, Milli Karakol Cemiyeti ve bizim için en önemlilerden biri Milli Kongre Cemiyeti. İşte Milli Kongre Cemiyeti İstanbul'da kurulacaktır arkadaşlar. İlk önce bunu bilmemiz lazım. Milli Talim ve Terbiye Cemiyeti tarafından kurulmuştur. Türklere karşı yapılan yanlış propagandaları basın ve yayın yoluyla dünyaya duyurmak. Arkadaşlar dikkat et. Yapılan olan işgalleri basın ve yayın yoluyla bütün dünyaya duyuracaklar. Diğer cemiyetler silahlı mücadele verirken Milli Kongre Cemiyeti ise basın ve yayın yoluyla Türklerin haklılığını ne yapacaktır arkadaşlar? Duyuracaktır diyoruz. Cemiyetin kurucularından olan Esat Işık Kuvayi Milliye tabirini ilk kez ne yapacaktır arkadaşlar? Hazırladığı raporunda kullanmıştır diyeceğiz. Bakın karşımıza şimdi ne çıktı arkadaşlar? Kuvayi Milliye karşımıza çıkacak. Kuvayi Milliye neydi arkadaşlar? Halk tarafından oluşturulan gönüllü ordu birlikleriydi. Evet. Milli cemiyetlerin özelliklerine şöyle bir bakalım arkadaşlar. Cemiyetin tabanının çoğunluğu eski ittihatçılardan oluşmuştur. Türkçülük duygusu ön plandadır. Yani bağımsızlık duygusu ön plandadır. Cemiyetler yalnız bulundukları bölgeleri kurtarmak için kurulmuştur.
Daha sonra hatırlayın, en son Milli Kongre Cemiyeti'nden bahsetmiştim. Ne dedik? Basın ve yayın yoluyla mücadele etmiştir. Milli cemiyetler hepsi Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti altında ne olacaktır arkadaşlar? Birleştirilecektir diyeceğiz. İşgallere karşı Türk milletinin genel bir tepkisi doğacak. Ba- bağımsızlığımızı korumak için milliyetçilik düşüncesiyle hareket edeceğiz arkadaşlar. Ve Taşnak ve Hınçak Cemiyeti'nden size bahsettim. Ne demiştik Taşnak ve Hınçak Cemiyeti'nden? Yeni bir devlet kurma amacı taşımıştır diyoruz. Düşmanı bu cemiyetler belli bir süreliğine ne yapmıştır arkadaşlar? Oyalamıştır diyeceğiz. Tamam mı? Bunları kesinlikle ama kesinlikle unutmayacağız. Başlangıçta basın yoluyla mücadeleyi seçmişlerse de ilerleyen dönemlerde silahlı mücadeleye dönüşecektir bu cemiyetler. Özellikle Milli Kongre Cemiyeti. Evet arkadaşlar, sıra geldi Kuvayi Milliye. Kuvayi Milliye ne demekti arkadaşlar? Halk tarafından oluşturulan gönüllü ordu birlikleri. Peki ben size şunu soracağım. Halk tarafından neden gönüllü ordu birlikleri oluşturuyor? Arkadaşlar geçen dersimizde ben size Mondros Ateşkes Anlaşması'nı anlattım. Ne dedim Mondros Ateşkes Anlaşması'nda? bir. Ordular terhis edilecek. iki. Silahlar itilaf devletlerine bırakılacak. Böylece Osmanlı Devleti savunmasız kaldı mı? Tabii ki. Savunmasız kalan devleti kim koruyacak? İşte halk tarafından oluşturulan Kuvayi Milliye Teşkilatı oluşturacak, oluşturacaktır diyoruz. Bundan dolayı buna dikkat etmemizde her zaman fayda vardır arkadaşlar. İlk kez Yunan işgaline karşı Batonlu kurulmuştur. Kuvayi Milliye bölgesel olarak kurulmuştur. Bulunduğu bölgeyi kurtarmayı amaçlamıştır. Kuvayi Milliye'de Türklük duygusu, ulusal bilincin güçlenmesi önemlidir. T B M M'ye karşı çıkan bazı ayaklanmaları bastırmıştır. Bazı Kuvayi Milliyeciler de T B M M'ye karşı ayaklanacaktır. Daha sonra düzenli ordu kurulunca Kuvayi Milliye'nin bir önemi kalmayacaktır arkadaşlar. Peki ne oldu da Kuvayi Milliye kaldırıldı? Arkadaşlar Kuvayi Milliyeciler askerlik tekniğini yeteri kadar bilmemeleri, dağınık olmaları, düzensiz olmaları, kendi başlarına göre ne yapıyorlardı bunlar? Hareket ediyorlardı. Disiplinsizlerdi.
Tamam mı? Halktan zorla para ve malzeme topluyorlardı. İhtiyaçlarını halktan zorla karşılıyorlar. Suçluları kendi istedikleri gibi cezalandırıyorlardı. Ve T B M M'ye karşı bazı ayaklanmalar gerçekleştirecekler. Özellikle de Çerkez Ethem, Demirci Mehmet Efe gibi Kuvayi Milliyeciler ilerleyen dönemlerde düzenli orduya girmemek için ne yapmışlardır arkadaşlar? İsyan etmişlerdir diyeceğiz. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İlerleyen konularda yeni bir üniteye geçeceğiz. Milli mücadele hazırlık dönemi arkadaşlar. O dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.